Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kurban Bayramı özel video çekiyoruz arkadaşlar. Bu arada hepinizin Kurban Bayramı'nı kutluyorum arkadaşlar. Yeni gelen kütüphane haritasında oynayacağız. O da Kurban Bayramı'nda geldi. Yani bugün daha iyi oldu. Arkadaşlar dışarıdan sesler geliyorsa çok özür dilerim. Şu anda tatildeyiz. Takımda <laughs> ne diyorlar ya? Ben de duymuyorum. Arkadaşlar. Şimdi kulaklığımı da taktım. Şimdi başlayabiliriz. Arkadaşlar öyle yapmayacaksınız. Böyle rastgele tarayacaksınız adamın olduğu yere. Ah be. Adam yerini göster. Arkalıyor olabilir. Evet arkalıyor. İki kişiler. Ama. Nasıl olur ya bu? Tehlike var, tehlike. Arkadaşlar daha ilk bir kill alamadım. Adamlar nerede ki ben de bilmiyorum. Oh. Hoppa. Ama olmadı bu. Sana hiç yakışmadı. Sana hiç yakışmadı ama bu. Arkadan geliyorlardı bunlar. Sınırsız mermili. Sınırsız mermili ile vurdum. Bu da sınırsız mermili. Bana göre sınırsız mermiler grubuna girebiliyor. Bana göre giriyor yani. Bu sınırsız mermiler grubuna bu da girsin. Hop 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 hop.
Tam burada, arkada. Arkada. Bir tane daha. İki tane daha. İkisi de bende. 3. Ben bunu hala QBS sanıyorum. Arkada mısın? Arkada olmak kötüdür ama. Ah, eğilmeyeydim. Vururum. 9 kill. Buralar, bunlar çok zor diyordum da. Proymuşum. Ah be. Nereye gireceğimi biliyorum. Gizli yoldan. Hoppa, buralardan. Buralardan, buralardan. Önde bir yerde, arkada. Oh. Son anda derken seni vuracağım. Arkadaşlar elde tava yapmam lazım benim. Elimde tava olması lazım. Vur bakayım. Benim adamı vurmam lazım. Yanda. Yine karşıdaymış, pardon. Hoppa. Tamam. Ama yok artık yani. Neyse. Ben ikinci miyim? Yo, birinciyim. İki gösteriyor bu. Anlamadım. Ama ya. Çok sekiyor bunlar. Hele son 2K. Ama sinirlendim artık. Her yeri yakıp yıkmak istiyorum.
Ama tek nasıl atıyor o bana ya? Arkalama time. Bana göre şu an arkalama time. Arkalama. Arkalama time ya. Arkalama yani. Arkalama time. Arkalama demek istiyorum adamlara. Fıcı. Adam giremezsiniz diyor. Arkadaşlar sıkıştım. Heh, girdim. Oh. Oh. Bir türlü son 2K'yı geçemedim ya. Hadi hadi. Canım bir. Ama abi ya. Sinirleniyorum. Noob'lar demiştim. Tamam. Onu biliyorum. Arkadaşlar. Ama artık ama siz 2 atıyorsunuz falan da. Üf. Bir yıl sonra anca bir kill alırım. Görüyorsunuz mu ya? Ağlamak istiyorum. Ağlamak istiyorum. Hoppa, görmediniz siz benim. Elde tava. Arkada rakip mi var? Hoppa. Bana ne, ben alacağım. Ben almak istiyorum o kili. Ben almak istiyorum o kili. Tamam, elde tava gelmiş onlara da. Hayır hayır, asıl sen olmaz.
Nerede telefon yenge? Ha, içine mi koydun?
Ve bitti. Arkadaşlar bu videomuz da böyleydi. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yani bir like'ınızı alırım. Bir abone olun. Dilenci değiliz arkadaşlar. Hadi lütfen bir abone ol. Hoşçakalın.